Büyük bir okyanus gördüm. Rengi masmavi ve güneşin üzerine ışıltıları düşmüştü. Başında böyle bir minik kuş vardı. Kuşun okyanusa daldığını gördüm. Ama suyu içe içe sanki hocam doya doya büyüdüğünü, geliştiğini, kanatlandığını ve muhteşem bir anka kuşuna dönüştüğünü gördüm. Daha sonra o okyanusu tamamladıktan sonra böyle hortum gibi döndüğünü gördüm ve şeffaf oldu hocam. Maddeden arındı ve göğe doğru yükseldi. O kadar yükseldi ki birçok katmanları geçti ve yani Yaradan'ın hani sevgi enerjisidir <laughs> bilemiyorum, nurun içinde onu kaybolmuş gördüm, nur olmuş gördüm, bütün olmuş gördüm.
Tamam.
Bir kütüphane gibi bir yer gördüm. Fakat şey değil hocam, yine böyle madde olmadığını düşünüyorum. Çünkü böyle her şey çok şeffaf bir şekilde duruyor orada. Nasıl anlatayım? Bir çözüm olması gerektiği bir durum. Yani bir sıkıntı, bir şey olduğu zaman bu kütüphane şeklinde o madde olmayan yere bilgi aldıklarını görüyorum ve çözüme ulaştıklarını. Çünkü mutluluk oraya girip çıktıktan sonra mutluluk ifadesi var yüzlerinde. Bir de bir şey soruyorlar. Yani ne yaparız, ne ederiz gibi bir araştırma halindeler. Hani ben o kütüphane gibi gördüğüm yeri çözüm kapısı olarak gördüm. Çünkü içerisi çok nurani bir şekilde hani madde değildi sanki, o çözümün kaynağıydı. Hani bilgi hazinesinin olduğu bir yerdi. Öyle gözüktü bana tabii. Ve insanlar oraya ulaşıp oraya girdiklerinde, oraya ulaştığı zaman o kaynaktan beslenip ve o bilgiyi aldıkları zaman oradan çıktıklarında yüzlerinde çünkü çok muhteşem bir memnuniyet ifadesi vardı. Yani çözümü orada bulup o mertebeye ulaştıklarında hallettiklerini gördüm. Bilmiyorum daha toparlayabildim mi ama.
Peki lütfen bakın, oradaki kitaplar, geçmişte yazılan kitaplar orada mı? Ve henüz yazılmamış 100 yıl sonra, 1000 yıl sonra gelecekte yazılacak kitaplar da orada mı? Yoksa sadece bugüne kadar yazılmış olanlar mı orada?
Hocam her şeyi kapsadığını düşünüyorum. Çünkü o kadar uçsuz bucaksız gidiyor ki mesela ilerlemeye çalıştığımda yine orası devam ediyordu. Sonsuz bir ilim olarak düşündüm ben orayı. Sadece insanların ulaşabildiği kadarıyla alabildiklerini gördüm. Ama daha ilerisi vardı hocam.
Peki insanlar O kadar çok kitabın içinde ancak ulaşabildiklerini görüyorlar, biliyorlar. Peki tamamına ulaşan var mı? Yani bizim ruhumuza bakın lütfen. İnsanların fizik bedeni ancak ulaşabildiklerini biliyordu. Ruhları nasıl? Ruhları hepsini görüyor.
Hocam zaten oraya giren insanlar fizik bedenin dışına çıkan insanlar. Fizik bedeniyle olan kişiler değil, onlar aşağıda, orada görmedim. O kütüphane gibi o nurani yere giren insanlar ruhlarıyla girmiş insanlar.
Ruh bedenleri orada.
Evet hocam, o yüzden de ulaşabiliyorlar.
Peki, Sayın Hocam, lütfen gözünüzü açınız. Biz size şunu sorduk. Dedik ki, daha doğrusu ben önce konuyu anlattım ve dedim ki bunu şimdi kanal arkadaşlarımızla görüşeceğiz, test edeceğiz. Bizim fizik bedenlerimiz bugüne kadar belki 100 kitap okudu, 200 kitap okudu, belki bazılarımız 1000 kitap okudu, belki daha fazla kitap okudu. Ama dünyada bugüne kadar yazılmış 1000 tane kitap yok ki. Milyonlarca kitap var. Kütüphaneler dolu, kitapçı rafları dolu, her taraf kitap dolu. Ve bundan 1000 sene önce yazılan kitaplar, 2000 sene önce yazılan kitaplar, daha önce yazılan kil tabletler, kayalara yazılan yazılar, insanların tuttukları günlükler, hatıralar, yazdıkları şiirler, masallar, efsaneler, hepsi. Biz dedim ki fizik bedenimizde bunları okumadık. Ama bunların hepsini ruhumuz okumuş dedim. Ruhumuz bugüne kadar yazılmış ne varsa hepsini okumuş dedim. Fizik bedenimiz onları görmediği halde. Ve dedim ki onu da boş verin. Henüz yazılmamış kitapları dahi ruhumuz okudu dedim. Yani 100 yıl sonra doğacak bir şairin, 300 yıl sonra doğacak bir yazarın, 500 yıl sonra doğacak bir senaristin, 1000 yıl sonra sıradan bir insanın yazacağı günlüğü, hatıraları, onları dahi bizim ruhumuz okudu dedim. Bizim ruhumuz fizik bedenimizin hiçbir zaman okuyamayacağı ve okumadığı bütün kitapları, evrendeki bütün kitapları bizim ruhumuz okudu dedim. Ve bunu size kanallıkla ricada bulunduğumuzda siz o zümrüdüanka'nın okyanusa girip bütün suları içip büyüdüğünü ve nura gittiğini gördünüz. Onun ta kendisi oldu. Bütün okyanusun ta kendisi oldu. Ve sonra dedi ki daha anlaşılır olsun. Siz hemen kalktınız. Yazılmış ve yazılacak.
Bütün kitapların hepsinin ruhlarımız tarafından okunduğunu, bilindiğini anlattınız. Fizik bedenler aşağıdaydı ve onların bunlardan haberleri daha yoktu. Minnacık bir parçasından haberleri vardı. İşte arkadaşlar, zümrüdüanka çağına girdiğimiz 21 Aralık 2020'de insanlık kendisini tanıdı. Ve bu kendisini tanımada şunu gördü. Bilgiye artık ruhlarımızla çok rahat ulaşırız. Ve bizim fizik bedenimiz var, ruhumuz var. Ruhumuzla diyelim ki lütfen bize bilgi aktar. Bizim fizik bedenimiz gördü ki bir nohut kadar bilgiye sahipse, tüm ömrü boyunca topladığı bilgi bir nohut kadarsa, ruhumuzun ulaştığı bilgi ne kadarmış? Trilyon, trilyon, trilyon katı mı dersiniz? Sonsuz katı kadar bilgiye ulaşıyor. Ve bu kadar da kolay geliyor bu bilgi. Şimdi, Odysseus destanını hiç okumamış birisi, daha doğrusu bir fizik beden şunu diyebilir: ben Odysseus destanını okumadım. Ama o fizik bedenin nesi okudu? O fizik bedenin ruhu o okumuş. Bir de biz şunu gördük. Bizim fizik bedenlerimiz okuduğunu anlayamıyor. Okuduğunu yüzeysel anlıyor, gerçeğe inemiyor. Ama ruhumuz gerçeğe iniyor. Şunu gördük. Odysseus destanı ve İlyada destanını bugüne kadar fizik bedenler bu bakışla okuduğu için yüzeysel okumuşlar. Onu bir savaş zannetmişler. Ruhlarımız bize dedi ki, size ben bunun 3 derin adımdan oluştuğunu anlatayım. 1. Bu bir kadınla erkeğin çocuk sahibi olma destanıdır. 2. Daha derinden, bu Allah'ın evreni yaratma destanıdır. Allah evreni nasıl yarattı onu anlatır. Daha da derine mi inmek istiyorsunuz? Allah evreni neden yarattı? Bu motivasyon nereden geldi? Ne için yarattı? Bunu bulursunuz dedim. Üç tabaka derine indi ruhumuz. Bizim fizik bedenlerimiz yüzeysel kalıyor. Okuduğu kitapta yüzeysel kalıyor. Bizim ruhumuz hiç fizik bedenimizin hiç ulaşamadığı kitabı yüzeysel okumanın ötesinde en derinine kadar bütün katmanlarını tek tek okuyor. Biz şimdi kendimizin nasıl muazzam bir varlık olduğunu daha iyi anladık mı? Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen.
İşte şöyle kendimizi anladığımızda alemin ta kendisi olduğumuzu fark ediyoruz. O kitabın da kendisiymişiz. Bin yıllar sonra yazılacak kitap da bizmişiz. Bırakın okumayı. Hani ben dedim ya, ruhumuz o kitabı okuyor. Ruhumuz o kitabı okuyor, boş verin. Ruhumuz o kitabın ta kendisi aynı zamanda. O kitapların da ta kendisi.